Evet sıradaki maçımıza devam ediyoruz. Bayan Müşen'i yendikten sonra puan farkı indi Ve kendi evimizde bohumla karşılaşıyoruz. Bakalım ne bohum yiyeceğiz. <laughs> Böyle de bir şaka da şuka. <laughs> Hadi bakalım. Adam gibi adam. 11 gol atmış aslanım ben. Puan kaybedemeyiz bu ne? bu maçı almamız lazım. Kendi stadımızda atmamız lazım. en kum Yapma. yapma en kötü en kötü Sön en da mal takılmış. Prognose. Ah, ja, Gol mü? pası gördünüz mü ya bu nasıl pasta ya deli pasa bak enkunku werner bu ikişer anlaşıyor abi 12 oldu hadi Aha. Ha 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 ha. İşte bu. Bu kadar basit ya. Rakibin hücumu çok kötü. O nasıl şut bu? Adam zonkladı oğlum 90. A. Eğer en az buradan takımdan gol 2'den fazla gol yersek ayıp ederiz. <laughs> güzel. güzel, güzel. Stöger. saçma sapan işler yapmayın gözünü seveyim. Adam orada mıymış bu Gefährlich jetzt den bugün. Oh, Abzeiten könnte ein richtig gutes Spiel werden. Da ist die Flanke, gute Balleroberung. Hier haben wir noch. Hofmann Kevin Stöger. Anthony Tor. Und jetzt ist hier alles wieder offen. Zwei Tore lagen <laughs> sie hinten, aber sie haben nie aufgegeben. buradan döndü ya. Nasıl ya? Es gibt Oha giri düştük ya. 3-2 ne? ya 3-2 ne ya şunlara karşı. En az gol en takımdan yaptı şeye bak ya. Haydi haydi haydi. Hadi Sobo. İşte bu. İşte bu Paulson Hadi Paulson Al topu al topu al topu. Hadi. Saçma sapan işler yapıyor. Hadi ya. Ah. Tamam tamam. Ama galibiyet lazım bu Yok biz bayanı boşuna yemediğiz oğlum ya. Ah! Er <laughs> haydi, haydi. haydi. ran bak, bak ya. Könnte Jetzt haben Sie's. Das ist die Führung und so kurz vor Schluss müsste das eigentlich sein. ist die Wiederholung dieses Tors. Er setzt sich durch und dann machen sie es eigentlich gut. Einen echten Vorwurf kann man der Defensive nicht machen, aber das ist einfach gut gemacht. Eine enge Kiste und das, obwohl wir schon sieben Treffer gesehen haben. Wer weiß, was noch alles passiert. Jetzt können sie es entscheiden. Das ist der Schlusswurf in diesem Spiel. Die Gäste haben gewonnen. Ne diyeceğim ki abi? Ne diyeceğim ki size? 2-0'dan maç verdik ya. <laughs> 2-0'dan maç verdik ya. Ulan ne güzel bayan maçı vardı ya. Biz niye yendik ki abi bayanı? Hocam böyle bir mağlubiyet olamaz ya. Kendi evimizde yenilemeyiz abi ya. Çok iyi kontra geldiler lan. Hiç beklemiyordum Yapacak bir şey yok. Devams. Ha, yine aldı bu şey maç almış. <laughs> Yazık ağır olsun. Devam. <laughs> evet. Büyük mağlubiyet sonrası. Verda Bremen deplasmanına gidiyoruz. Bakalım bu maçta nasıl çıldırmalar olarak <laughs> Kafa yemelik bir bohum maçından sonra gereksizleri puan farkı yeniden 5'e çıktı Bayern Mişen'le. Ne kadar şampiyonluk yaşayacağız desek de. Yazık oldu. Oradaki son dakika golüne yazık oldu. Bokumdan en az gol takımdan 4 gol nasıl yeriz ya? Ayda ha. Guardiola vur işte bu 1-0 Guardiola attı helal olsun ha Helal sana Şampiyonu elenciye zanaf satayım ya City çıktı abi City çıktı nasıl çıkar City ya Lan. adal buluş Ya hat weiter den ball. Penaltı yatamamız salaklar ya. Bayern Münih'e karşı. Vallahi ya. Güzel. Yine Werner öne düştü lan. Abi golcü dedin koklayacak ya. Koklayacaksın abi. İkisi burada deplasmanda güzel skor. Abi, kontra, kontra, abi. und angezeigt jetzt eine Minute Nachspielzeit beim Kontrollen bei pass. diesem hohen Steilpass steigespielt. nicht das Tor Philipp ah. vielversprechender Steilpass ah. starke Parade dann geht es auswärts gegen den VfL Wolfsburg und wer das verpasst ist selbst schuld würde ich sagen sie versuchen es mit dem hohen Zuspiel <Gülüyor> <Gülüyor> Beyler. Kaleci ne yaptın abi orada Geri pas mı var ne var? Sen ne geri pas Allah'ın seversen ya. Kafa yemelik ya. Bir tane gol at be. Sobu.

Leipzig über außen. Die nimmt direkt. werden Ecke Beni burada Tretut'ta bırakma Allah'ın hayır kötü oynuyoruz beyler. o yani 2-0 alır tabi alır. Yavaştan transfer dönem başlayacak. Neyse. Yapacak bir şey yok. Devams.